Türkiye 4 madalya kazandı. Dilara Lokman Hekim altın, Melisa Çakmaklı gümüş, Nesrin Çetin ve Gülkader Şentürk de bronz madalya kazandı. Şimdi hattımızda Judo Genç Milli Takım antrenörümüz Mustafa Birinci var. Kendisiyle biraz sohbet edeceğiz bu konuda. Mustafa Hocam merhaba.
Merhabalar Murat Bey, İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Biz de tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Judo'da son dönemde yükselen bir performans var. Bunu Gençler Avrupa Şampiyonası'nda da bir kez daha gördük. Siz de oradaydınız. Özellikle Dilara'nın ikinci Avrupa Şampiyonluğu yanılmıyorsam önemli bir başarı.
Evet, bir gençlerde var, bir 23 yaş altı Avrupa Şampiyonluğu var. Aynı zamanda bu yılda tekrar Gençler Avrupa Şampiyonluğu oldu. Bir yıl ara verdi.
Evet. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz şampiyonayı milli takım antrenörü olarak? Bir ufak bir değerlendirme alalım.
Vallahi Murat Bey, öncelikli olarak çok teşekkür ediyorum. Ayağımızın tozuyla dün geldik.
Rica ederim.
Bugün de bizi yayına aldınız.
Rica ederim.
Hiçbir programa çıkmadık, ne bir gazeteye çıktık. Gerçi haberlerimiz çıktı ama şimdi Judo Federasyonu olarak biz hedef 2016 ve 2020 olarak belirledik.
Evet. Evet.
Bizim bu genç ekibimiz de 2020 muhtemelen aday kadrosu içerisinde olacak bu sporcularımız.
Valla gençlerde gelen başarılar beni açıkçası daha çok umutlandırıyor ve mutlandırıyor. Çünkü neticede büyükler kategorisinde bireysel sporlarda fark yaratan sporcularımız belli. Bunların da sayısı çok fazla değil. İki elin parmağını geçmiyor ama özellikle bireysel sporlarda altyapıdan gelen gençler, ümitler kategorisinden gelen sevindirici haberler gelecek açısından beni çok daha umutlandırıyor.
Kesinlikle Murat Bey, bizim zaten federasyon olarak hedefimiz ümit ve gençler kategorilerine büyük önem verip bunları 2020'de olimpiyatlara, 2020 olimpiyatlarına en iyi bir şekilde hazırlanmak oluyor. Dolayısıyla biz de son zamanlarda genç milli takım olarak 4 tane madalya aldık. Bu son zamanlarda alınan en fazla madalya sayısı. Avrupa'da da 40 ülke arasında birinci sırada yer aldık ferdi sıralamada bayanlarda.
Evet, bu da çok önemli.
Dediğiniz gibi bu genç sporcularımız da bunları sağlamak bizi hedeflerimize bir adım daha yaklaştırıyor. Amacımız işte bunları bu tür önümüzde bir ayın 22 ile 26 Ekim arasında Dünya Şampiyonamız var. Bu sporcularımız da oraya katılacak. İnşallah bu başarıyı orada da bekliyoruz. Valla genel müdürlüğü olarak da federasyon olarak da bir bilmiyorum biliyor musunuz Tohum Merkezi adı altında çalışmalarımız yapılıyor bizim genel müdürlüğümüz.
Evet, olimpik hazırlık merkezleri var birkaç bölgede. Siz de sanıyorum Trabzon'daki tohumda görevlisiniz.
Evet, Genç milli takım sorumlu antrenörüyüm. Aynı zamanda tohum sorumlu antrenörüyüm. Tohum'da Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi. Burada 3 arkadaşımız var. Hülya Şenyurt ve Gökmen kaptan antrenörlerimizle birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Bu zaman zarfı içerisinde Ümitlerde İnşallah geliyor.
Tohumları ektik mi hocam, tohumları? Önemli olan o.
Tohumları ektik.
İyi çalışmalarla eksiklerimizi görerek gidiyoruz. Her gün antrenmanlarımızı düzenli olarak yapıyoruz. Aylık antrenmanlarımızın sayısı artmış oluyor doğal olarak. Çocuklarımızın burada barınmasını sağlıyoruz. Devlet tarafından bunlara bir katkı sağlanıyor. Bu da tabii milli takımlara yansıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde de bunların sayısını, bu tohumların sayısını da eğer artırabilirsek, iki bölgede var şu anda. Samsun'da erkekler judo olarak, bayanlar Trabzon'da. Türkiye'de bunu 3-4 bölgeye yayabilirsek judo olarak 2020 olimpiyatlarına iyi bir ekiple hazırlanacağız diye umuyorum. Özellikle zaten bayanlar kategorisinde biz buna bir adım daha yaklaştık. İyi gittiğimizin bir göstergesi. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize genel müdürlüğümüz de iyi destek veriyor. Federasyon başkanımız, yönetim kurulumuz iyi destek veriyor. İl müdürlüğümüz çok iyi destekler veriyor.
Evet.
Bu destekler sürdüğü takdirde güzel başarılar gelecek. Çalışıldığı zaman her şey oluyor.
Mustafa Hocam, iki noktaya dikkat çekmek istiyorum iki sporcumuzla ilgili.
Yeter ki çalışın. Efendim Murat Bey.
Bir tanesi Dilara Lokman Hekim.
Hı hı.
Dilara dediğiniz gibi ümitlerden sonra gençlerde de üst üste iki kere Avrupa şampiyonu oldu. Yaşı çok genç ve bu şampiyonada da siz Romanya'daydınız.
Hı hı.
Rumen bir sporcuyu Alexandra Pop'u finalde yenerek en zor işi başararak altın madalya almış.
Evet. Evet, çok zor bir maç müsabaka oldu. Tabii orada evet.
Finalde ev sahibi ülke sporcusuna karşı mücadele etmek her zaman bir dezavantajdır. Dolayısıyla
Vallahi öyle başladık zaten. Maç uzatmalara bile gitti Murat Bey. <laughs>
evet, ama sonunda Dilara altın puanla bileğinin hakkıyla kazanmış. Onu tebrik ederim.
Evet, ev sahibi ülke hem müsabakayı izleyenler hem de hakem olarak büyük bir ağırlığını koymak istedi. Ama Dilara kızımız bunların üstesinden gelerek iyi bir taktikle beraber şampiyonluğa ulaştı. Golden Score'da ulaştı, altın puanda ulaştı.
Evet.
Zor da olsa bunu başardık. Onlara rağmen başardık. Ama Dilara her geçen gün biraz daha performansı yukarı çıkan bir sporcumuz.
Evet.
İnşallah önümüzdeki günlerde A takıma adaptasyonu da inşallah sağlanacaktır.
Evet.
Gençlerde çünkü son yılıydı.
Aha.
Bundan sonra bu kızımızı inşallah büyük takımlarda daha büyük başarılarda bekliyoruz.
Valla bir ilginç anekdot daha var Dilara Lokman Hekim'le alakalı. Hocası İlknur Kobaş. İlknur Kobaş'ı ben de yakından tanırım. Olimpiyatları yakından takip ettiğim için biliyorum.
Hı hı.
1994 ve 95'te gençlerde Avrupa şampiyonu olmuş İlknur. Dolayısıyla şimdi yetiştirdiği öğrencisi Dilara onun bu çifte Avrupa şampiyonluğunu egale etmiş, yakalamış. Belki gençlerde aşma imkanı olmayacak büyüklere geçtiğinde ama İlknur Kobaş'ın yolundan gittiği sürece herhalde olimpiyatlarda da hocasının izinden gitmeye ve onun başarılarını yakalamaya, belki geçmeye namzet bir sporcumuz.
Tabii tabii. İnşallah. Bizim hedefimiz 2000'de Sydney'de olimpiyat şampiyonu olan Hüseyin Özkan da var tabii.
Evet.
İnşallah onlara ulaşmak olacak. Dilara'nın avantajı şu, Genç bir sporcu artı gençlerde 2 Avrupa şampiyonluğu, bir de 23 yaş altında Avrupa şampiyonluğu var.
Evet.
Tabii ki İlknur hocasını bu anlamda biraz solladı diyebiliriz. <laughs> Tabii <laughs>
Boynuz kulağa geçer. Normaldir hocam.
yani evet, tabii Dilara çünkü çok yetenekli bir sporcumuz. Dilara ile biz Ümit Milli Takım'dan beri birlikteyiz. Ümitken onun milli takım antrenörünü de ben yapıyordum.
Evet.
İyi bir sporcu, akıllı, zeki bir sporcu. Antrenmanını nasıl yapacağını, günlük hayatını nasıl değerlendireceğini çok iyi bilen bir sporcu. İnşallah bu 4 tane diğer kızlarımız da öyle.
Sporda
Çok akıllı, çok...
profesyonellik çok önemli sporda tabii.
Evet.
Bir de Melisa'dan bahsedelim. Melisa Çakmaklı Nanjing'deki gençlik olimpiyatlarında da tek altın madalyayı judoda getirmişti Melisa. Belki
Melisa ile ilgili de ben size bir anekdot vereyim. Çok ilginç olacak. <laughs>
yeterince belki konuşulmadı bu Nanjing'deki gençlik olimpiyatları ama Melisa gerçekten orada Türk kafilesinin gururu oldu. Altın madalya getirmişti. Küçük yaşta olmasına rağmen şu anda gençlerde mücadele ediyor ve o da gümüş madalya kazandı burada.
Evet.
Onu da tebrik edelim.
Teşekkür ederim. Bir de bir şey daha söyleyeyim onunla ilgili. Mesela Melisa kızımız Çin'de büyük bir başarı elde etti gençlik oyunlarında. Biz Melisa'yı bu yıl gençlerin katılmış olduğu Avrupa Kupalarında hiçbir turnuvada denemedik. Sadece onun bu seneki işte oradaki başarısından dolayı hem motivesi hem de geleceğe taşıma adına teknik komitemizle beraber bir karar verdik. Onlarla verdiğimiz karar neticesinde bu kadroya ilave ettik. İlk müsabakasında gençlerde katılmış olduğu ilk müsabaka Avrupa Şampiyonası'nda da gümüş madalya kazandı. O da büyük bir onur tabii yani. Gerçekten kızımızı o yönde de tebrik etmek lazım. Çünkü gençlerle alakalı hiçbir müsabakaya katılmadı bu zamana kadar. Hep Ümitlerle katıldı. Ümitler'de gençlik oyunlarına katıldı. Avrupa Gençlik Oyunlarına katıldı.
Evet.
Başarıyla temsil etti. Gençlerdeki ilk katılmış olduğu organizasyonda da inşallah bundan sonra Melisa 4 yıl daha bu gençlerde yarışacak. İlk yılında ilk madalyasını aldı. O da güzel bir şey tabii. Gelecek adına olumlu sinyaller diyebiliriz.
Hocam son olarak bir de Trabzonspor'dan bahsedelim isterseniz. Belki dinleyicilerimizin çoğu bilmez.
Hı hı.
Trabzonspor'un bir de judo şubesi var.
Evet, judo.
Başarılı bir şube. Aynı Galatasaray'ın judo şubesi gibi, yani büyük takımlarımız arasında, futbolda sayılan takımlarımız arasında iki tanesi judoda da çok başarılı.
Evet. Biz
Bir tanesi Galatasaray. 2 sene üst üste erkek bayan şampiyonu olmuştu.
hı hı.
Diğeri de Trabzonspor. Siz Trabzonspor'un da hocalığını yapıyorsunuz.
Evet, Trabzonspor'un da antrenörünü yapıyoruz.
Bir de biraz da Trabzonspor'un judodaki faaliyetlerinden bahsedelim. Nasıl gidiyor Trabzonspor?
Tabii tabii. Biz Galatasaray'a nazaran biraz daha köklü kulübüz judoda.
Evet.
Çünkü Türkiye'de ilk bayanlarda Türkiye'yi takımlar bazında Trabzonspor temsil etti, katıldı. İlk katıldığımız müsabakada biz Avrupa Kulüpler Kupası'nda 5. elde etmiştik. Tabii ki buna büyük kulüplerimizin de katılması büyük bir rekabeti ortaya koyuyor. Ülkemizde biliyorsunuz biz de futbolu çok seviyoruz gerçekten. Tabii ki futbol her şeyden önce geliyor ama diğer branşlardaki sporcu kardeşlerimize, diğer branşlara da destek vermek gerekiyor.
Gönül istiyor ki Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın da spor branşlarında, judo'da olsun. Onlar da bu tatlı rekabetini saygı, sevgi çerçevesi içerisinde sürdürsünler. Süper Lig'de yarışan takımlarımız var. Mesela biz Galatasaray'la Süper Lig'de yarışıyoruz. Güzel de oluyor, hoş da oluyor. Futboldaki gibi böyle tartışılmıyoruz, kurallarımız tartışılmıyor.
Ne güzel.
Biliyorsunuz hakem hataları tartışılmıyor.
Evet.
Çok güzel anılarla beraber ayrılıyoruz. Yeniliyoruz, yeniliyoruz, birlikte oluyoruz, kupa alıyoruz. Hep beraber aynı fotoğrafın içerisinde bulunuyoruz.
Keşke bu örnekleri medya aracılığıyla bütün Türkiye görebilse, duyabilse ama maalesef Türkiye'de ara ara çıkıyor ama o ara ara çok da önemli bir etki yaratmıyor maalesef.
İnşallah ara ara çıkıyor, ara ara çıkıyor. Mesela bir evet.
İşte biz medya olarak maalesef işin kavgasında, gürültüsündeyiz, futbolun sıkıntısındayız.
Ama biz Trabzonspor olarak özellikle judoya gerçekten ben sporculuğum da Trabzonspor bünyesinde geçti. Çok eski köklü bir branşımız var. Trabzonspor bünyesinde 11-12 tane amatör branşla ilgileniyor. Bunların arasında da köklü bir branş olmamız iyi. Trabzonspor yönetimine de tabii bu branşlara vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Hocam Trabzon'da ilgi var mı judoya?
Diğer
O Karadeniz insanı bu konularda hani özellikle böyle ne denir mücadele sporlarında falan meraklıdır.
tabii.
Altyapı nasıl?
Ya
Yani çok şey var mı? Talep var mı?
vallahi iyi bir altyapımız var. Burada yaklaşık 4-5 tane antrenörümüz var bizlere destek veren. Onlarla birlikte bu işi sürdürüyoruz. Trabzon kenti dediğiniz gibi mücadeleyi seven, hırslı bir yapıya sahip. Bunu da zaten biz elde ettiğimiz başarılardan da gösteriyoruz. Türkiye'de almış olduğumuz madalyalar, uluslararası müsabakalar, Avrupa kupalarına katılıyoruz. Bu da tabii bu anlamda bize yeterli oluyor diyebiliriz yani.
Mustafa Hocam çok teşekkür ederiz. Judo Genç Milli Takım Antrenörü Mustafa Birinci bizimle beraberdi. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz.
Murat Bey, ben de çok teşekkür ediyorum. Herkese buradan selamlar, saygılar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Oldu, görüşmek üzere.
Evet, judo milli takımımızın Gençler Avrupa Şampiyonası'ndaki başarısını Mustafa Birinci ile konuştuk. Milli takım antrenörümüz. Yine süremizi doldurduk. Yine önümüzde bir sürü konu konuşulmadan kaldı. Olsun. Yarın da var. Yarın devam edeceğiz. Sporun diğer yüzünden bugünlük bu kadar.